Evet, öyle. Şimdi öncelikle bir deneme yapacağız. Bacaklarınızı lütfen normal oturun. Evet. Şimdi biriniz koltuk altına beyefendinin, biriniz diğer koltuk altına. Siz bacağının dizinin altına parmağınızı getirin ve parmak ucumuzla beyefendiyi kaldırmaya çalışacağız.
Parmak ucunuzla.
Evet, parmak ucumuzla.
Kaç kilosun?
77 falan.
77.
77.
Peki deneyelim o zaman. Kaldırmaya çalışıyoruz. Evet, bu çok kolay bir şey değil herhalde, değil mi?
Böyle yapacaksak işimiz var.
Of, evet, bu gerçekten zor. Bu şekilde bir insanı kaldırmak çok zor. İmkansız gibi hatta. O zaman bir enerji birleşmesi yapmamız gerekiyor. Şimdi ben şöyle sol elimi, herkes sol elini kaldırabilir mi? Ben öncelikle sol elimi Aliş'in kafasının üstüne koyuyorum ve sen de elini sol, evet, değmeden yalnız, eller değmiyor. Evet, çok güzel. Şimdi sağ elinizi, evet, sağ elinizi, evet. Şimdi enerjimizi hissetmeye çalışıyoruz hep birlikte. Dördümüz büyük bir enerji oluşturduğumuzu hissetmeye çalışıyoruz. Şimdi ellerimizi çektikten sonra deminki aynı pozisyona getireceğiz. 1, 2, 3 deyince dördümüz Aliş Bey'i havaya kaldırmaya çalışacağız. Tamam mı? Hazır mıyız? Enerji hissedebiliyor muyuz? Ellerimiz arasında bir enerji oluşuyor. Evet. Şimdi lütfen teker teker çekebilirsiniz ellerinizi artık. Çekin. Çekin. Tekrar birleştirin. Birleştirin. Parmak uçlarınızı birleştirin. Getirin. Getirin parmak. 1, 2, 3. Hadi hop. Kaldır.
Aa!
Olmadı. Bir daha indirelim. Tamam olmadı. Tam olmadı. Bir daha deneyeceğiz. Bir daha.
Ağır mı aslında? Mı acaba?
Yok, hayır. Bunun aslında ağırlıkla çok ilgisi yok ama siz söylediğiniz kiloda olduğunuzdan eminsiniz, değil mi?
Evet.
Güzel.
77 olduğuna eminsin.
Evet.
Hayır, bunu zaten seni şu anda kucaklasalar bile biraz zorken parmak uçlarıyla yapmaya çalışıyorlar.
Evet. Tekrar deneyelim. Sol el. Evet. Şimdi sağ. Enerjinizi hissetmeye çalışıyorsunuz. Enerjiyi hissetmeye çalışıyorsunuz. Şimdi çekiyorsunuz. Birer birer çekin, çekin, çekin. Parmakları birleştiriyoruz, birleştiriyoruz, sokuyoruz. 1, 2, 3, kaldır. Hop, hop.
Aa!
İndir.
Aman, aman, aman Allah'ım.
Evet oldu.
Hay oldu, biz gördük de nasıl oldu bu iş? Nasıl oldu bu iş?
İnanamıyorum.
Kaldırdınız mı böyle bayağı? Ağırlığını hissettin mi?
Gerçekten kalktı.
Çok ağırlık hissettiniz mi?
Hiçbir şey hissetmedim.
Nasıl yani?
Hiçbir şey hissetmediniz.
Hiçbir şey hissetmeden kendi kendime.
Ayça yakın tut, doğru söyle.
Hiçbir şey hissetmedim.
Hiç mi kaldırırken?
Hiçbir şey hissetmedim.
Kuş gibi geldi neredeyse, öyle mi?
Aynen öyle.
Şaka, adam 77 kiloyum diyor ya.
Ben inanamıyorum şu anda. Hani bunu ben yapmasam kesinlikle inanamam.
Hani sen yap... <laughs> Hani ben de diyeceğim ki bana yalan söylemezler biliyorum yani. Peki Seçil'e verir misin? Seçil.
İnanın ben de yani gerçekten inanamadım ama ben bir enerji beyefendiden hissettim. Ve hepimizin yani yapabileceğine biraz inandım. Ama ben de şaşırdım yani. İnanamadım ama gerçekten yani güç birleşmesi.
Siz ağırlık hissettiniz mi? Ve büyük bir ağırlık hissetmediniz.
Pek hissetmedim yani. Dördümüzün bence bilmiyorum herhalde siz
Yakın, yakın.
enerji verdiniz bize.
Ayça'ya verir misin Seçil'cim? Nedir?
Bundan yıllar önce bir haber vardı. Bir bayan kaza yapıyor, trafik kazası ve arabası ters dönüp çocuk içinde kalıyor. Çocuğunu kurtarabilmek için tek başına o arabayı kaldırabiliyordu. Böyle bir haber vardı, televizyonda çıktı, internette çıktı.
Bizim Kurtuluş Savaşı'mızda var Seyit Yüzbaşımız bizim. O kadar top mermisini, kilolarca top mermisini kaldırıp götürmüş savaşta. İnsan neler yapabiliyor bir taraftan.
Evet doğru tabii.
Müthiş, müthiş bir şey yani bu.
Mesela bakın şey de çok önemlidir. Bağırmak da çok önemlidir. Bağırmak insanın gücünü ikiye katlar. O yüzden uzak doğu sporları yapanlar bağırarak yaparlar bunu. Sebep budur.
Evet.
Güç ikiye katlanır çünkü.
Çok enteresan. Peki bunu bir daha yapabilir misiniz?
Deneyelim. Tamam tekrar.
Ha? Dur seninle konuşmadık. Sen nasıl hissettin? Kuş gibi miydi gerçekten?
Evet.
Sen kaç kilosun?
70.
70. Yani hani üçünüz şöyle elinizle ciddi ciddi kaldırabilirsiniz ama parmak ucunuzla bunu yapmanıza ben bir daha yapabilir miyiz?
Deneyelim tabii ki. Bir daha deneyelim.
Deneyelim.
Zahide Hanım, ben de çok merak ediyorum. Aliş ne hissetti acaba?
İşte onu sordum zaten, o hala. <laughs> Peki madem Ali sordu söyle bakalım.
Bilmiyorum. Evet şokluyum.
Sen <laughs> hiç iki hanım tarafından kaldırılmış mıydın?
Yok hayır.
Böyle
Hayır.
<laughs> seni kaldırabileceklerini düşünmüş müydün?
Yok düşünmedim tabii.
Bunu bir daha yapacağız şimdi.
Vallahi olur.
O alıştım diyorsun. Olur.
Evet.
Peki değiştirsek olur mu?
Tabii. Tabii ki.
Peki gel bakayım Ali sen gel gel. Gel gel. <laughs> Heh. Otur otur.
Çocukluğumdan beri tek arzum uçabilmek. Yemin ederim. Yani çok hayalperest bir çocuktum. Diyordum ki ah bir uçabilsem, hala da öyle. Kendimi böyle Süpermen gibi falan hissetmek isterim.
Nasıl istediysen onu şimdi gerçek oluyor.
Valla bu daha yukarı kaldırırsanız çok memnun olur. Var mı öyle bir şans yani?
Yani kollarımız nereye kadar yeterse olabilir
Sen de şimdi
Vallahi ben çok merak ediyorum gerçekten ya.
anca.
İnanamıyorum.
öyle deyince sanki danışıklı dövüş gibi oluyor. Hiç haberi yok yani kimsenin burada olduğundan.
Tabii canım, hiç yani hiç haberimiz yok. Aliş'i buraya gönderdik zaten biz bile şok oluyoruz. Belki başkası olsa kendi kendimize diyeceğiz ki acaba ne oluyor falan ama Aliş arkadaşımız yani bugün böyle bir şey olacağından hiç kimsenin hiçbir şekilde haberi yok. Mesela şu an ben burada oturuyorum. <laughs> Yani o da çok acayip.
Sende var mı heyecan?
Tabii var ya, <laughs> ilk defa böyle bir şey deneyimliyorum.
Ya hala şey var bende hani aman hiçbir şekilde burada bir şey yok yani bir yanlışlık yok. Şimdi bir o da geldi aklıma. Acaba birisi der ki sizin ekibinizden
Ama şöyle bir şey,
Ama ben çok uçmak istiyorum.
de falan.
Belki daha yükseğe uçabilirdim.
ben de şöyle bir şey rica edeceğim. O zaman havadayken bize güzel bir şarkı söylersen belki daha
O söylerim.
Aa.
Söylerim. Öyle bir ortam olsun söylerim.
ilginç olabilir.
Tam mikrofonu ben tutarım.
Eğer havaya tabii kaldırabilirsek seni.
Vallahi iyi olur yani.
Ha yok, senin elinden kaldırmıyorlar zaten. Kalabilirmiş.
Tamam o zaman.
Tamam peki hadi bakalım.
Şimdi bacaklar hafif, evet, çok değil. Şimdi aynı şekilde efendim şöyle yapıyoruz. Sol el, sol, evet, çok güzel. Şimdi de sağ, değmiyor ellerimiz. Evet. Siz bir yukarı alın. Evet. Hissetmeye çalışıyoruz, enerjiyi toplamaya çalışıyoruz. Evet. Çekin dediğim zaman ellerimizi çekiyoruz ve parmaklarımızı birleştiriyoruz. Hazır mıyız? Peki çekiyoruz, çekiyoruz. Parmakları birleştiriyoruz. Koyun efendim, koyun. 1, 2, 3, kaldır hop.
Aa.
Oo, çok güzel.
Ah.
Vallahi güzel.
Aman aman. <laughs>
<laughs>
Ay bugün pantolon giyseymişim ben de deneyeceğim diyeceğim ama.
Yani gerçekten beni kaldırmaları imkansız olması lazım ya. Ben enerjiye inanırım. Ya bu gerçekten böyle bir şey olacak. Başka türlü olmaz yani.
Allah Allah.
Süper.
Peki Ali sen Talas. Bizim Bora Bey'imiz var biliyorsunuz, kilo vermek için aslında bizimle beraber bir yola çıktı. 133 kilo diyeyim ben ona toptan. Ve beni de kaldırabilir misiniz dedi. Burada çok enteresan şeyler yaşandı az önce. Peki dedik ama tekrar Enis Bey sözü size bırakayım. Her zaman da olmuyor dediniz.
Yani tabii ki mentalizmde sonuçta insanlar yanılabilirler ya da yapamayabilirler bazı şeyleri. Bu gayet normal, doğal. Çünkü doğaüstü bir güç yok. Yani o yüzden ama denemek istiyorum açıkçası. Yani ben de merak ediyorum.
Ben de merakla bekliyorum valla.
Artık yapabilecek miyiz?
Hep beraber.
Göreceğiz. Hazır mısınız siz?
Ben hazırım.
Ben de
Siz?
<laughs>
Siz?
Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Enerjimiz oluştu. Başaracağız.
Valla Boracığım tabii senin için kolay şimdi. Beni kaldır bakalım nasıl kaldıracaklar diyorsun. Sizi pek bir hevesli gördüm ben.
Evet, heyecanlıyım biraz da. <laughs>
Siz kaldıransınız biliyorsunuz yani böyle oraya oturup sizi mi kaldırsaydık acaba?
Evet. <laughs>
<laughs> Siz nerelisiniz?
Kastamonu Araç.
Ne zaman geldiniz İstanbul'a?
Doğma büyüme İstanbul'dayım.
Ha memleket orası, buralısınız.
Evet.
Peki az önce gördünüz, ne hissettiniz? Kaldırdılar ya böyle Ali'yi kaldırdılar.
Vallahi ben şok oldum ya. <laughs> Nasıl oluyor şöyle? <laughs>
Bilmiyorum yani burada bir şey var mı sizce? Bir oyun var mı?
Oyun yok ya. Canlı izliyorum. Hemen şuradan izliyorum. Şok oldum. Hele o kart numarası yok mu? <laughs> Bayıldım.
Bayıldınız.
Evet.
Peki şimdi bir Bora Bey'e bakın, siz kaldırabilirim falan dediniz ama Bora Bey 130 kilo. Yakın tutun ama.
Kaldırırım kaldırırım.
Ay şimdi deneyin diyeceğim ama yani bu sağlık problem çıkar ama.
Yo denerim, yok bir şey olmaz.
Bu güven nereden geliyor, bu kadar özgüven?
<laughs> Türklükten.
Ha?
Türk olduğum için.
Helal. Peki madem böyleyiz ama bunu şöyle yapacaksınız. Nasıldı? Şöyle.
Evet, parmaklar kenetleniyor ve parmak uçları şu şekilde.
Böyle. Sadece bu şekilde 130 kilo olan bir beyefendiyi kaldırmak mümkün mü? Ne yalan söyleyeyim, bana pek mümkün gelmiyor. Yani bu şekilde kaldırmak.
Bana da mümkün gelmiyor ama kalkar.
Bakalım deneyeceğiz.
Az önce size o kadar güvenmiş ki beyefendi. Peki buyurun o halde. Bora Bey buyurun.
Buyurun Bora Bey. Hanımefendi sizi karşıya alayım. Siz böyle geçin efendim.
Peki ben de şuraya geçeyim.
Şimdi hep birlikte önce deneyelim yine isterseniz. Parmak uçları şu şekilde yapıyoruz. Siz koltuk altına bu taraftan siz de. Siz de bacağa doğru. Şu hafif kaparsak bacağınızı, evet. Diz altına lütfen parmaklarınızı koyuyorsunuz. Bir kaldırmayı deniyoruz. Evet, pek gerçekten zor olacağını gördük herhalde, öyle değil mi?
Yani bir hayli. Ne?
Doğru söylüyorsun.
Ekmek bile kolay.
Kolay çiğnenmiyor yani.
Kaldırırım diyordunuz ya. 130 kiloya bir de parmak ucuyla böyle yani.
Kaldırır. Evet. Böyle kaldıracağız artık. Bakacağız.
Bakacağız. Ben de merakla bekliyorum.
Bakacağız. <laughs> Tamam.
Peki bir deneyelim. Sol eller öncelikle. Evet, şimdi de sağ eller. Enerjiyi hissetmeye çalışıyoruz. Enerjimizin birleştiğini hissetmeye çalışıyoruz. Hissedebiliyor musunuz bir şeyler? Hissediyorsunuz. Çok güzel. Peki şimdi dediğim zaman çekiyoruz ellerimizi ve birleştiriyoruz ve 1, 2, 3 dediğim zaman bu arabayı kaldırmaya çalışıyoruz. Hazır mıyız? Evet, lütfen çekin elinizi. Çekin. Birleştiriyoruz parmak uçlarını. Koyuyoruz. 1, 2, 3, hop!
Aa! İyi misiniz?
Bora Bey Bismillahirrahmanirrahim deyip bildiğim bütün duaları
Bir dakika, söz verdi 70 kilo. Zaten o sağlıklı bir kilo bir ayda 70 olmaz. Ona ben müsaade etmem de. Ben hala inanamıyorum yalnız. Hala inanamıyorum.
Ya ben arkadaşımı sarılıp öpmek istiyorum öncelikle. Onu bir gerçekleştireyim.
Peki, teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Çok sağ ol. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Yani bunu yaşamak ayrı bir şey tabii ki de kimsenin inanası gelmedi. Benim de öyle.
Siz titriyor musunuz?
Ben hala titriyorum. <laughs> İnanamıyorum.
Bu titreme neden?
Yok, düşmek o kalktığım, havalandığım an yaşamaya başladım bunu <laughs> ve nasıl olduğunu anlayamıyorum hala. Bildiğim bütün duaları da okudum ama yani <laughs> bilemiyorum.
Ben de baktım burada siz bayağı dua mua okuyordunuz. Peki şimdi nasıl havaya kaldırdığınızı ben tekrar görmek istiyorum. Yönetmenimden rica ediyorum. O bölümü tekrar izleyelim mi lütfen? 132 kilo Bora Bey mentalistimiz tarafından ve 3 izleyicimiz havaya kaldırıyor. Evet, o dua okuduğunuzu görüyorum burada, evet. Ve parmak uçlarıyla. Parmak uçlarıyla. Ah, sizin şaşkınlığınız o kadar belli ki. <laughs> Bora Bey. Ay benim kartlar falan uçtu. Ya. <laughs> O kaldırdığı anı bir daha gösterebilir miyiz? Havada olduğu anı. Bora Bey'in yüzündeki ifadeyi ben her zaman görüyorum burada, o kadar cin gibi izler ki. Bir daha, bir daha görebilir miyiz? Bir daha lütfen. En mutlu da sizsiniz yalnız bu işte, ben onu anlamıyorum.
Kaldıracağız dedik, kaldırdık.
Vallahi. <laughs> Ha, yüz gitti yalnız sırta.
Surat ifadesine baksana.
Ama yani
Peki bırakırken zorlanmadınız mı?
Yok.
bırakırken de zorlandınız tabii ama çok enteresan bir şey oldu bu.
Vallahi ben biraz zorlandım.
Ay aman Allah'ım, peki çok enteresandı. Ben hayatımda ilk defa böyle bir şey yaşıyorum. Yani televizyonda görmüşlüğüm var ama canlı canlı pek çok kişi burada öyle ve biz hayretle izliyoruz. Ama şu dünyada neler oluyorun da bir göstergesi. Mentalizm diye bir durum var ve bazı insanlar gerçekten bu enteresan gücü, ama bu doğaüstü bir güç değil, tekrar söyleyelim, kullanabiliyorlar ve yolunu yöntemini biliyorlar. Size çok teşekkür ediyorum.
Ben de sizi de öpeceğim. Başka çare yok. Ben teşekkür ederim. Hala iptal.
Peki, sizi yerinize alıyoruz alkışlarla. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.